Kelime haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Bicycling, campfire, camping, canoeing, dancing, exercise, fishing, hiking, holiday, jogging, rafting, scuba diving, snorkeling, snowshoeing,
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Bisiklete binme.
Önce sadece dinleyin.
bicycling, bicycling,
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
bicycling, bicycling,
Söyleyin.
Bisiklete binme.
bicycling,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
Bisiklete binme.
bicycling,
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Kamp ateşi.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
campfire, campfire,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
campfire, campfire,
Söyleyin.
Kamp ateşi.
campfire,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
Kamp ateşi.
campfire,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bisiklete binme.
bicycling,
Bir kez daha.
bicycling,
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Kamp yapma.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
camping, camping,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
camping, camping,
Bunu nasıl söylersiniz?
Kamp yapma.
camping,
Bir kez daha, söyleyin.
Kamp yapma.
camping,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kamp ateşi.
Campfire,
Bir kez daha.
campfire.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Kano kullanma.
Dinleyin ve tekrar edin.
Canoeing, canoeing,
Söyleyin.
Kano kullanma.
canoeing,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
canoeing, canoeing, canoeing,
Bir kez daha söyleyin.
Kano kullanma.
canoeing.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kamp yapma.
Camping,
Bir kez daha.
camping.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bisiklete binme.
Bicycling,
Bir kez daha.
bicycling.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Dans etme.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Dancing, dancing,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
dancing, dancing,
Söyleyin.
Dans etme.
dancing,
Bunu nasıl söylersiniz?
Dans etme.
dancing.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kano kullanma.
Canoeing,
Bir kez daha.
canoeing.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Egzersiz.
Exercise, exercise,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
exercise, exercise,
Bunu nasıl söylersiniz?
Egzersiz.
exercise,
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
exercise, exercise, exercise.
Şimdi bunu telaffuz edin.
Egzersiz.
Exercise,
Bir kez daha söyleyin.
Egzersiz.
exercise.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Dans etme.
Dancing,
Bir kez daha.
dancing.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kamp ateşi.
Campfire,
Bir kez daha.
campfire.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Balıkçılık.
Önce sadece dinleyin.
Fishing, fishing,
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
fishing, fishing,
Söyleyin.
Balıkçılık.
fishing,
Bir kez daha söyleyin.
Balıkçılık.
fishing.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Egzersiz.
Exercise,
Bir kez daha.
exercise.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Uzun yürüyüş.
Önce sadece dinleyin.
Hiking, hiking,
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
hiking, hiking,
Bunu nasıl söylersiniz?
Uzun yürüyüş.
hiking,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
hiking, hiking, hiking,
Şimdi söyleyin.
Uzun yürüyüş.
hiking.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Balıkçılık.
Fishing,
Bir kez daha.
fishing.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kamp yapma.
Camping,
Bir kez daha.
Camping.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Tatil.
Holiday, holiday.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Holiday, holiday.
Bunu nasıl söylersiniz?
Tatil.
Holiday,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
holiday, holiday, holiday.
Şimdi söyleyin.
Tatil.
Holiday,
Bir kez daha söyleyin.
Tatil.
holiday.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Uzun yürüyüş.
Hiking,
Bir kez daha.
hiking.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Hafif tempolu koşu.
Jogging, jogging.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Jogging, jogging.
Bunu nasıl söylersiniz?
Hafif tempolu koşu.
Jogging,
Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
jogging, jogging, jogging.
Şimdi söyleyin.
Hafif tempolu koşu.
Jogging,
Bir kez daha söyleyin.
Hafif tempolu koşu.
jogging.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tatil.
Holiday,
Bir kez daha.
holiday.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kano kullanma.
Canoeing,
Bir kez daha.
canoeing.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Rafting.
Şimdilik sadece dinleyin.
Rafting, rafting.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Rafting, rafting.
Bunu nasıl söylersiniz?
Rafting.
Rafting,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
rafting, rafting, rafting,
Şimdi söyleyin.
Rafting,
rafting,
Bir kez daha söyleyin.
rafting.
rafting.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hafif tempolu koşu.
Jogging,
Bir kez daha.
jogging.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Aletli dalış.
Sadece dinleyin.
Scuba diving, scuba diving,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
scuba diving, scuba diving,
Bunu nasıl söylersiniz?
Aletli dalış.
scuba diving,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
scuba diving, scuba diving, scuba diving,
Şimdi söyleyin.
Aletli dalış.
scuba diving,
Bir kez daha söyleyin.
Aletli dalış.
scuba diving,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Rafting.
rafting,
Bir kez daha.
rafting,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Dans etme.
dancing,
Bir kez daha.
dancing,
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Şnorkelle dalış.
Dinleyin.
snorkeling, snorkeling,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Konuşmacının telaffuzunu taklit etmeye çalışın.
snorkeling, snorkeling,
Bunu nasıl söylersiniz?
Şnorkelle dalış.
Snorkeling,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
snorkeling, snorkeling, snorkeling,
Şimdi söyleyin.
Şnorkelle dalış.
snorkeling,
Bir kez daha söyleyin.
Şnorkelle dalış.
snorkeling,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Aletli dalış.
scuba diving,
Ve bir kez daha.
scuba diving,
Tamam. Bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Kar raketi yürüyüşü.
Önce dinleyin.
snowshoeing, snowshoeing,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
snowshoeing, snowshoeing,
Bunu nasıl söylersiniz?
Kar raketi yürüyüşü.
snowshoeing,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
snowshoeing, snowshoeing, snowshoeing,
Şimdi söyleyin.
Kar raketi yürüyüşü.
snowshoeing,
Ve bir kez daha söyleyin.
Kar raketi yürüyüşü.
snowshoeing,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Şnorkelle dalış.
snorkeling,
Tekrar deneyin.
snorkeling,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Egzersiz.
exercise,
Bir kez daha.
exercise,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kar raketi yürüyüşü.
snowshoeing,
Tekrar deneyin.
snowshoeing,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Balıkçılık.
fishing,
Bir kez daha.
fishing,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Uzun yürüyüş.
hiking,
Bir kez daha.
Hiking.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tatil.
Holiday.
Bir kez daha.
Holiday.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hafif tempolu koşu.
Jogging.
Bir kez daha.
Jogging.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Bicycling. Campfire. Camping. Canoeing. Dancing. Exercise. Fishing. Hiking. Holiday. Jogging. Rafting. Scuba diving. Snorkeling. Snowshoeing.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Bisiklete binme.
Bicycling.
Bunu tekrar söyleyin.
Bicycling.
Bunu nasıl söylersiniz?
Kamp ateşi.
Campfire.
Bir kez daha söyleyin.
Kamp ateşi.
Campfire.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kamp yapma.
Camping.
Tekrar edin.
Camping.
Peki bu nasıl söylenir?
Kano kullanma.
Bunu nasıl söylersiniz?
Canoeing.
Tekrar edin.
Canoeing.
Bunu nasıl söylersiniz?
Dans etme.
Dancing.
Bir kez daha.
Dancing.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Egzersiz.
Exercise.
Bunu bir kez daha söyleyin.
Exercise.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Balıkçılık.
Fishing.
Bir kez daha.
Fishing.
Bunu nasıl söylersiniz?
Uzun yürüyüş.
Hiking.
Ve tekrar edin.
Hiking.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tatil.
Holiday,
Ve tekrar edin.
holiday.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Hafif tempolu koşu.
Jogging,
Ve tekrar edin.
jogging.
Bunu nasıl söylersiniz?
Rafting.
Rafting,
Bir kez daha.
rafting.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Aletli dalış.
Scuba diving,
Ve tekrar edin.
scuba diving.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Şnorkelle dalış.
Snorkeling,
Bir kez daha.
snorkeling.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Kar raketi yürüyüşü.
Snowshoeing,
Ve bir kez daha.
snowshoeing.
Çok iyi.